Merhaba sevgili çocuklar. 3. sınıf hayat bilgisi dersimizde kroki çizmeyi ve verilen krokileri yorumlamayı öğrenelim. Bir yeri tanımanın en doğru yolu ona kuşlar gibi yüksekten bakmaktır. Onun için insanlar bir yeri başkalarına tarif etmek için kroki çizerler. Evimizin krokisini çizdiğimiz zaman evimizin adresini çok daha kolay bir şekilde bulabiliriz. Aynı zamanda tanıdığımız birine evimizin adresini kolayca anlatabiliriz. Şimdi krokinin ne olduğunu ve nasıl çizildiğini inceleyelim. Kroki bir kuş bakışı görüntüsüdür çocuklar. Kuş bakışı ise yüksek bir yerden aşağıya doğru her yeri görebilecek şekilde bakmaya denir. Kroki ise bir yerin kuş bakışı görüntüsünün kağıt üzerine ölçüsüz çizilmesidir. Kroki çizilirken ölçü kullanılmaz. İçerisinde evimizin etrafındaki bazı yerler vardır. Bu yerlere bakarak kolayca herhangi bir noktayı tarif edebiliriz. Böylece evimiz ve okulumuzla beraber daha birçok farklı noktayı kolay bir şekilde bulmamız mümkün hale gelir. Şimdi kroki içerisinde neler bulunmaktadır ve nasıl yapılır bunlara bakalım. Biz şimdi evimizin krokisini ele alacağız ve bunun nasıl çizileceğine bakacağız çocuklar. Evimizin krokisini çizerken evimizin etrafında bulunan bazı yapılar ve mekanlar ile beraber yolları ele alırız. Caddeler, sokaklar, okullar, park alanları, camiler, pastaneler, hastaneler yer alır. Aynı zamanda çizim yaparken bazı farklı geometrik şekiller kullanabiliriz. Bunlar içerisinde kare, dikdörtgen, çember ya da üçgen biçimindeki biçimleri yer alabilir. Gerekli noktalara kuş bakışı olarak bu geometrik şekillerden yararlanırız ve evimizin etrafını için kroki çizeriz. Özellikle kroki çizerken bazı araç ve gereçlerden faydalanmamız iyi olur. Mesela bunlar içerisinde cetveller, gönye ve pergel ile beraber renkli kalemler olabilir. Böylece kuş bakışı evimizin etrafındaki bir kroki çizerek çok kolay şekilde adresimizi bulabilir ya da tanıdığımız bir insana tarif edebiliriz. Evimizin krokisini çizerken mutlaka evimizin etrafında bulunan mekanları ve yolları doğru şekilde yerleştirmeliyiz.
Tam ölçülü şekilde olmasına gerek yok. Burada önemli olan kaba taslak şekilde ancak yerleri doğru biçimde yapılmasıdır. Mesela muhtarlığa gittiğiniz zaman muhtarlık binasının yanında genelde mahallemizin krokisi olur. İşte bu kroki gibi biz de evimizin etrafındaki yolları ve mekanları ile beraber bazı farklı yerleri ele alarak çizim yapabiliriz. Eğer bunu tek başımıza gerçekleştiremez isek o zaman büyüklerimizden yardım alabilir ve beraber çizebiliriz. Evimizin krokisini çizerken cadde ya da sokak isimlerini kullanmaya dikkat etmeliyiz. Eğer doğru cadde ve sokak isimleri kullanırsak adresimizi daha kolay bulabiliriz. Evimizin etrafında bulunan market, cami ya da oyun parkı gibi yerlerin isimlerini de yazmamız önemlidir. Böylece çok daha kolay bir şekilde evimizin adresini bulmamız mümkün hale gelir. Dikkatli bir şekilde evimizin krokisini çizdiğimiz zaman kroki üzerindeki farklı mekanları ve yolları değişik renklerle boyayabiliriz. Böylece çok daha kolay bir şekilde herhangi bir yeri bulabiliriz. Mesela krokiye bakarak evimizin üzerinden okulumuza nasıl gidileceğini bulabiliriz. Aynı zamanda markete gitmek istediğimiz zaman yine krokiye bakabiliriz. Eğer okulumuz ile evimiz yakın ise kroki içerisinde mutlaka okulumuzu da almalıyız. Bu sayede okulumuzdan eve gelirken krokiye bakarak evimizi çok daha kolay bir şekilde bulabiliriz. Ancak mutlaka evimiz ve okulumuz etrafında bulunan camiler, marketler, park alanları ya da birçok mağazanın isimlerini yazabiliriz. Böylece kroki üzerindeki bu yerleri takip ederek kolayca adres bulabiliriz. Kroki üzerinden adresimizi kesinlikle yabancı insanlara söylememeliyiz çocuklar. Bunu sadece tanıdığımız insanlara söylemeliyiz ve onları adresimizi vermeliyiz. Ayrıca böyle bir durum söz konusu olduğunda mutlaka ailemize haber vermeliyiz. Eğer arkadaşlarımız kroki çizmeyi bilmiyor ise onlara yardımcı olabiliriz. Onlarla beraber evlerinin krokisini kolay bir şekilde kuş bakışı olarak çizebiliriz. Çocuklar, kroki bizlere günlük hayatımızda kolaylıklar sağlar. Okulumuzun ve sınıfımızın yerini ya da sınıfta sıramızın yerini tarif ederken krokiden yararlanabiliriz. Bunun yanında sinema ve tiyatro salonundaki görevliler de salonun krokisinden faydalanırlar. Krokiye bakarak bilet numaralarına göre izleyicilerden kimin nereye oturacağını da kolaylıkla bulurlar. Şimdi resmi verilen yerin krokisini çizmeye çalışalım. Öncelikle krokimizin sığacağı büyüklükte bir dikdörtgen çiziyoruz.
Evet, bakın bir dikdörtgen çizdik. Krokiyi çizeceğimiz dikdörtgenin köşesine yönleri belirtiyoruz çocuklar. Sonrasında çizeceğimiz mahallenin cadde ve sokaklarını çiziyoruz. Bakın gördüğünüz gibi krokideki cadde ve sokakları çizdik. Sonra çizmek istediğimiz yerdeki binaları ve önemli yerleri krokiye yerleştiriyoruz. Krokiye baktığımızda bakın kuzeye, krokinin kuzeyine çocuk parkını, çocuk parkının batısına PTT'yi, PTT'nin batısındaki ara sokağın batısına aile sağlık merkezini çiziyoruz. PTT'nin güneyine okulu yerleştiriyoruz çocuklar. Son olarak da okulun batısındaki caddenin yanında da pazar yeri ve otoparkı yerleştiriyoruz. Evet çocuklar, burada basit bir kroki çizimi örneği gösterdik. Şimdi etkinlikler yaparak konumuzun daha iyi anlayalım. Şimdi Kaan'ın sınıf krokisini beraber inceleyelim. Evet, Kaan hangi sınıftaymış çocuklar? 3C sınıfındaymış. Kaan'ın sınıfının hemen şurada alt kısımda ne var? Yönler var. Kaan'ın sınıfının doğusunda kütüphane bulunmaktaymış. Kaan'ın sınıfının batısında ise 3B sınıfı bulunmaktaymış. 3B sınıfının yine batısında 3A sınıfı. Kaan'ın sınıfının 3C'nin yani karşısında ya da güneyinde 4C sınıfı, 4C sınıfının doğusunda fen laboratuvarı, aynı zamanda bakın kütüphanenin de güneyi oluyor, bulunmakta. 4C sınıfının batısında 4B sınıfı, 4B sınıfının batısında ise 4A sınıfı bulunuyor. Evet, bakın aynı zamanda Kaan'ın sınıfı neredeymiş? İkinci kattaymış. Şimdi devam edelim etkinliklerimize. Bu etkinliğimizde krokiye göre okulda kaç derslik var bulacağız. Bakalım bu okulda hangi sınıflar varmış, kaç tane derslik varmış bulalım. Hemen sınıfları sayalım. 1A sınıfı, 1B sınıfı 2. Hemen altlarına da yazalım. 1, 2. 3A sınıfı 3. 4A sınıfı 4. Yine 3A sınıfı demiş. Muhtemelen burası 3B sınıfı çocuklar. 5. derslik ve 2A sınıfı 6. derslik. Bu krokiye göre bu okulda tam 6 derslik varmış. Evet, anladık mı? Bakın derslik sayılarını sayıyoruz. Hemen yukarıda krokimizin kuzeyinde şöyle yaparsak doğu, batı, kuzey, güney. Krokimizin kuzeyinde 3 sınıf, güneyinde 3 sınıf var. Toplamda 6 sınıf var. Devam edelim etkinliğimize. Bu etkinliğimizde de yine krokiye göre okulda kaç tuvalet bulunmakta onlara cevap vereceğiz. Bakalım krokiye göre erkek tuvaleti ve kız tuvaleti olmak üzere 2 tane tuvalet var. Değil mi? Bakın krokiye göre cevaplıyoruz. Bakıyoruz. Oradan cevapları buluyoruz ve cevaplıyoruz. Devam edelim. Krokiye göre 3A sınıfının sağında ve solunda hangi sınıflar var? Buraya 3B sınıfı demiştik. Çünkü yanlış yazılmış 2 tane 3A sınıfı var. Krokiye göre sağında 3A sınıfının sağında erkek WC var. Erkekler tuvaleti var. Solunda ise 1B sınıfı var. Evet, krokimize baktık. 3A sınıfının sağında erkek tuvaleti, solunda ise ne dedik? Hangi sınıf var? 1B sınıfı var dedik. Devam edelim. Evet çocuklar, bu etkinliğimizde de ben size bazı bilgiler vereceğim. Siz buradaki boşluklara yerleştireceksiniz. Önce sizin yerleştirmenizi ve bulmanızı bekleyeceğim. Ondan sonra ben cevap vereceğim. Evet, ilki FDB Etüt Merkezi'nin kuzeyinde eczane vardır diyor. Bakın püf noktalarına dikkat edin. FDB Etüt Merkezi burada değil mi? Ben yönleri de belirtmişim kuzeyini. O zaman FDB Etüt Merkezi'nin kuzeyi neresidir? Bekliyorum. Evet, bulduğunuzu biliyorum. Hemen ben de o zaman yerine yerleştiriyorum. FDB Etüt Merkezi'nin kuzeyi burası değil mi? O zaman burada eczane olacak. İkinci sorum. Hazır mıyız? Eczanenin batısında market vardır. Eczanenin batısında market vardır. Küçük bir ipucu vereyim. Kuzey buraysa Batı buradır değil mi? Doğu burasıdır. Güney de burasıdır. Evet, bekliyorum. Hangi boşluğa yazıyoruz? Buldunuz değil mi? Evet, eczanenin batısında market. Evet, şimdi ben yazıyorum çünkü sizler buldunuz. Üçüncü sorum. Hazır mıyız? Parkın güneyinde eczane vardır. Bakın biz eczaneyi bulmuştuk. Şimdi diyor ki bize ipucunda. Parkın güneyinde eczane vardır. Eczane nerede? Güneyde olacak. Bakın eczaneyi bulduk değil mi yerini? Parkın güneyinde olacak. O zaman park nerede olacak? Eczanenin, evet, çok doğru, kuzeyinde olacak. Evet, parkı da buraya yerleştiriyoruz. Aferin çocuklar. Bir sonraki sorumuz şu. Spor salonunun doğusunda park vardır. Spor salonunun doğusunda park vardır. Park doğuda olacak. Spor salonu o zaman nerede olacak? Batıya doğru bir yerde olacak değil mi? O zaman hangi boşluk çocuklar? Bu boşluk mu? Yoksa bu boşluk mu? Çok doğru çocuklar. Parkın batısında spor salonu, spor salonunda doğusunda park vardır. Aferin sizlere. Hazırsanız bir sonraki soruyu soruyorum. Eczanenin doğusunda KTSO İlkokulu vardır. KTSO İlkokulu kısaltıyoruz aynı zamanda. Eczaneyi bulduk değil mi? Etüt merkezinin kuzeyinde, parkın güneyinde. Peki eczanenin doğusu nerede? Çok doğru çocuklar. Aferin sizlere. KTSO İlkokulu. Evet, sonraki soruya geçiyoruz hazırsanız. Hastanenin batısında park vardır. Hemen parkı bulalım. Bulduk. Hastanenin batısındaymış. Değil mi? O zaman hastane nerede? Çok doğru. Hemen buldunuz. Hastanenin batısında park vardır. Harikasınız çocuklar. Evet, hemen bir sonraki sorumuz. Marketin güneyinde uzay sitesi vardır. Marketin güneyi. Market nerede? Burada. Güneyi neresidir? Kuzeyi yukarıya doğruysa güneyi de burası da değil mi? O zaman uzay sitesi nerededir? Harikasınız. Hemen bu boşluğa da uzay sitesini Yazıyoruz. Son sorumuz bu etkinliğimizle ilgili. Caminin kuzeyinde KTSO İlkokulu vardır. Caminin kuzeyi. Kuzey neresiydi? Burasıydı. Cami o zaman nerede olacak? Kuzeyde ilkokul olduğuna göre bu boşlukta da cami olacak değil mi? Evet çocuklar, harikasınız. Konuyu çok güzel anladınız. Sizden ricam konuyu daha iyi pekiştirebilmeniz için mahallenizin ve sınıfınızın krokisini çizerek, arkadaşlarınıza kroki üzerinden tarif ederek konuyu daha iyi pekiştirmeniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.